Esselamu Aleyküm. Yeni Metot ElifBa dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde harflerin şeddeli okunuşunu öğreneceğiz. Bismillah diyerek dersime başlıyorum. Bu dersimizde şeddeyi göreceğiz. Şedde. Tanımını okuyalım. Bulunduğu harfi bir önceki harf ile birleştirip sesi bölmeden tekrar okutur. Nedir bu harf üzerinde bir görelim. Bakın şedde şu, yani şuradaki işaret. Şeddenin önce bir cezimli halini bir okuyalım. Buradan oraya bir bağlantı kuracağız şimdi. Bakın normalde ben şunu biliyorum. Elif'in i'si var. İ, i'yi nuna birleştirdim. İn. Sonra ne yaptım? Nun da tek başına ne. İnne. Bakın burada nasıl bir benzerlik kurulacak şimdi. Bunun da okuyuşu inne. Ama nasıl olacak? Şeddeyi bir cezim gibi düşünün. Önce yapıştırın. İn, in. Bakın bu ini getirdim. İn. Daha sonra nunu kendi harekesiyle okuyorum. İn, ne. İnne. Bu kadar basit. Devam ediyorum bakın. Elif'in E'si demiştim. Y'ye birleştirdim. Ey. Bakın U tek başına kaldı. Ey, U. Aynı şeyi burada tekrar yapıyorum. Bakın şeddenin üzerine cezim yaptım ki anlayabilin diye. Elif'i yani E'yi Y'ye bir cezimliyorum. Ey. Bakın ey. Sonra Y'yi kendi harekesiyle okuyorum. Ey, U. Ey, U. Ne yapıyorum? Mime yapıştırıyorum önce. T'yi mime yapıştır. Cezimledim. Tem. Bakın tem. Sonra mimi kendi harekesiyle okuyorum. M. Bakın burada size de bir tip bir bilgi vereyim. Normalde tecvid konusudur. Nun ve mim harflerini şeddeli gördüğünüz zaman harfler tutulur. Bu ne demektir? Bakın şunu ben ne diyordum? Temme. Normalde böyle okumam lazım. Ama nun ya da mim şeddeli ise, yani iki defa okunması gerekiyorsa temme. Buna tutma deniyor. Biraz tutacaksınız. 1-1,5 elif miktarı denir buna da. Bunları sonra göreceğiz. Ama şöyle bir süre tutun. Temme, temme. Bu şekilde tutabilirsiniz. Aynı şey nun için de geçerli. Hemen yapalım mesela. Bakın bu hu'ydu. Nun'a yapıştırdım. Hun. Devam ediyorum. Sonra nun'u kendi harekesiyle okudum. Bakın hun, hunne, hunne, hunne. Bakın normalde hunne demem lazımdı. Tutuyorum. Bu nun ve mim için özel bir durum. Devam ediyorum bakın. Y harfi var. Mime bağlayacağım. Bakın Y'yi mime bağlıyorum. Yem. Sonra kendi harekesini mun. Bakın tenvini var çünkü. Yemmun. Mimdi. Ne yapıyorum? Mimi gene tutuyorum. Yemmun. Yemmun. Devam edelim. Araştırmalardan daha iyi anlarız. Bakın Elif, E'si var. E, B'ye yapıştır. Bakın.
Eb, eb. Sonra ne yapacağım? B. Eb, B, eb, B. B'yi niye B dedim? Çünkü harekesi E. Eb, B. Hemen altındakine bakıyorum. Yukarıdan aşağı okuyalım. Bu sefer gene B'ye bağladım. Bakın. Eb, B. Eb, B. Eb, B. Devam ediyorum bakın. E'yi gene B'ye bağlıyorum. Eb, eb. Harekesi ne? U. Eb, bu, eb, bu. Önce cezimledim, yapıştırdım. Daha sonra ise hareke kendi harekesiyle okudum. Devam ediyorum bakın. T'ye yapıştırın. Et, et, T, et, T, et, T. Bu kadar basit. Altındakine indim. Yine et, E, T yapıştırdım. Bu sefer i'si var. Et, T, et, T. Devam ediyorum. E'yi T'ye gene bağlıyorum. Et, tu, et, tu. Bakın bu sefer E'yi S harfine bağlıyorum. Pelteyi unutma. S, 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 S. E'yi S'ye bağladık. Bu sefer ne olur? C, S, C. Bu sefer de U olacak. S, S. Bu kadar basit. Mim ve nunla ne yapıyorduk? Bakın mime geldik yine. Mimle nunla tutuyorduk. E'yi mime bağlayın. M. Sonra ne olacak? M olacak. Ama nasıl okuyacağım? Emme, emme. Bakın tutuyorum. Siz de tutun. E'yi mime bağlıyoruz. M. Sonra i'si var. Mi olacak bu sefer de. Emmi, emmi. Bakın bu sefer de u'lu okuyacağım. Emmu, emmu. Tutmaya dikkat edin. Nuna geçtim. E'yi nuna bağlıyorum. N bağladım. Sonra N. Zaten harekesi E, dikkat edersiniz. Enne, enne. Bakın diğer harflerde yapmadım. Sadece bu nunla mimde yapıyorum bu tutma işini. Enne. Bu kadar basit. Bu sefer i'yle okuyacağım. Enni, enni. Bakın E'yi nuna bağladım. Ennu, ennu şeklinde okuyorum. Vav harfindeyiz. Burada dudakları sündürmeyi de burada unutmuyoruz. E'yi vav'u bağlayalım. Ev. Sonra vav'u tekrar kendi harekesiyle okuyalım. Evve, evve, evve. Bu sefer de i'li devam edeceğim. Evvi, evvi. Bu sefer de u'lu. Evvu, evvu şeklinde okuyorum. H'ye geçtik. E'yi H'ye bağlayalım. Eh. Sonra H'nin zaten E'si var. Eh, H, eh, H şeklinde okuyoruz. Bu sefer de i'li okuyacağız. Eh, hi, eh, hi. Bu sefer de u'lu okuyacağız. Eh, hu, eh, hu. E'yi lama bağlayalım. Bakın el, sonra E'si var yine. Elle. Bu sefer de i'li. Bakın el, li, elli, elli.
U'lu bu sefer de el, lu, ellu, ellu şeklinde okuyorum. E'yi Y'ye bağlıyorum. Aralarda siz durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdan aşağı üçlü okuyun. Sonra benim okuduğumla kendinizi kıyaslayın. Bakın Elif'in E'si Y'ye yapıştır. Sonra harekesi E, E, Y. E, Y. Bu kadar. İ ile okuyacağım bu sefer de. E, Y. Bakın U ile okuyacağım. E, U, E, U. Burayı anladıktan sonra ve alt kısımdaki okumalara geçebilirsiniz. Birinci harften direkt başlıyorum. Bakın. M'yi lama bağladım. Bakın ne oldu? Mel. Sonra lama E ile okudum. Mel, L. Bu kadar basit. Bakın birinci harfim Thu, M'ye bağla. Thum. Sonra ne olur? M, M, N'si var. Thum, M. Ama ne yapıyorum bakın burada? Tutuyorum. Hani mimle nun da tutulacak demiştim ya. Thumme, thumme. Bunu uygularsanız çok güzel olur. U'yu mime bağlıyorum. Um. Sonra ne olacak? Mu. Ummu, ummu şeklinde okuyorum. E'yi nuna bağlayalım. En, en, enne, enne. Devam ediyorum. T'yi B'ye bağlıyorum. Teb, teb, B. Tebbe. B'yi Y'ye bağlıyorum. Bakın burada tutma falan yok. B, Y. B, Y. Nun da tek başına zaten. B, Y, N. B, Y, N. B, Y, N. Bu şekilde. Sonrakine geçtim. İstersen durdurun, okuyun, sonra geçelim. Devam edelim. Evet, T'yi mime bağlayalım. Tem. Sonra mimi, bak burada cezim kendinden önceki de tek hece gibi okunur demiştik ya. Normalde tem ne diyecektim? Temme. Temmeydi değil mi bu? Ama T'de de cezim olduğu için benim de birlikte aranıza katın diyor. Üçünü tek hamlede okuyorum. Temmet. Bir sonrakinde de aynı şey var. Bakın mimi mime yapıştırıyorum. Önce mim. Daha sonra ne yapıyorum? Bakın şurada normalde mim me diyecektim. Mim me diyecektim. Baktım ki cezim de var. Ne oldu? Buradaki m'yi şununa yapıştıracağım o zaman. Mim men. Mim men. Mim men şeklinde okuyorum. Bakın burada n tek başına, B'yi y'ye yapıştırdım. B, y'yi tenvinli okudum. Bun, ne, bi, yun, ne, bi, yun. Sonrakine geldim. Bakın şedde burada kendinden önceki harfle ilişkili ama şu burası, şu kısım tek başına. Yani y tek başına. Y'yi tek yazdım. Mu'yu nuna bağladım. Mun. Bak y, mun. En son nunun da u'su var. Nu. Yemunnu. Yemunnu. Niye tutuyorum? Çünkü nunda şedde var. Devam ediyorum bakın. T'yi B'ye bağlayalım önce. Bakın teb. Teb. Normalde ne diyecektim? Teb Tebbe diyecektim ama buradaki T'de de cezim olduğu için B'yi T ile yapıştırdım. Bet. Tebbet. Tebbet. Bu kadar basit. Birinci harf vav'a birleştiriyorum. Tu. Vav'ın i'si var. Tu, vi. Burada cezim olmadığı için birleştirmiyorum. O bu tek başına kaldı. Tu, vi, b. Tu, vi, b. Bu şekilde okuyorum. Bakın. Sonra şeddeyi buldum. O zaman bu ikisi ilişkili. Y. Y tek başına kaldı. Y. Bu'yu S'ye yapıştırın. Yebus su. Yebus su. Pelteyi unutmayın. Pelteyi doğru yapın. Devam ediyorum. Mi nuna bağladım. Bakın. Min. Bakın ne? Minne. Minne. Çünkü N'nin N'si var. T'ye yapıştırmıyorum çünkü cezim yok. O da tek başına. Minneti. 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 Durdurabilirsiniz. Durdurup kendiniz okuyup sonra benim okumamla kontrol edebilirsiniz. Bakın cezim kendinden önceki ile ilişkili, şedde de kendinden önceki ile ilişkili. O zaman bunun ikisini bir alıyorum. L'yi vav'a bağladım. Lev. Sonra elifi nuna bağlayın. En, lev, enne, lev, enne okuduk. Devam edelim. Bakın B'yi Y ile birleştirin. Bey, bey. Sonra ne var? Y'nin i'si var. Beyyi, beyyi. Nun tek başına, T de tek başına. Beyyi, ne, tun. Beyyi, ne, tun. Beyyinetun, beyyinetun. Bakın elifin nuna bağlıyorum. En, tu'yu nuna bağlıyorum bu sefer. Tun, nunu da e ile okuyorum. Tunne, tunne. En, tunne, en, tunne. Niye tutuyorum? Çünkü nunda şedde var. Evet, usanmayın duymaktan. Çünkü sürekli hatırlatmak fayda sağlar. Birinci terk mu. İkinci L'yi vav'a bağlıyorum. Lev, mu, lev. Sonra vav'u tekrar kendiyle okudum ve sun da tek başına. Zaten onun bir bağlantısı yok. Onu da peltek okuyacağım. Mulevvethun, mulevvethun şeklinde okuyorum. U'yu mime bağlayın. Um. Sonra mimi tek başına. Sonrakilerle bir bağlantı yok. Diğerleri hep tek. Umme, ummetehu, ummetehu şeklinde okuyorum. Sonra birinci harfimiz, bakın burada şeddeyi buldum. Kendinden öncekiyle birleşik okunacak. Nun tek. U'su var tek. Nu. Bu'yu vava bağlayın. Bu. Bakın V'yi de tek. Nubuvve. Nubuvvetun şeklinde okuyoruz. Son satırımızdayız. Nun'a birleştiriyorum i'yi. Tutuyorum yine. İnne. İnne.
İnne. Bakın şurada cezim olduğu için de şu ikisi birlikte. İnne hum. İnnehum. Devam ediyorum. Bakın cezim olduğu için şu ikisi birlikte okunacak. Şedde olduğu için de bu ikisi birlikte okunacak. En sondaki tek kalıyor. Bakın y'den vav'a bağlayın. Yev, yev. Bakın mi'den y'ye bağlayın. Mi, ye, mi, ye. Bunu birlikte yazayım. Mi, ye. Yevmiyetun şeklinde okuyoruz. Bakın şeddemiz var. Bir önceki harfle birleşik. Birinci harfimiz tek kaldı. T. Sonra B, Y'ye bağlıyoruz. B, Y, B, Y. Bakın B, Y, B, Y. T, B, Y, N. Tebeyyene, tebeyyene şeklinde okuyoruz. Bakın E'yi nuna bağla. Enne, enne, le, hum, lehum, enne lehum, enne lehum şeklinde okuyorsunuz. Şeddeyi gördüm. Bir öncekiyle birleşik okuyacağım. Cezim de var. O zaman üçlü kombin yapacağım. Nasıl yapacağım? Birinci tek kaldı. T, V'yi lama bağlayalım. Vel, normalde tevelle diyecektim ama Y'de de cezim olduğu için oraya yapıştırıyorum. Tevelley, tevelley. En son iki de tek. Tum, tum. Tevelleytum, tevelleytum. Bu dersimiz de burada bitti. Umarım verimli bir ders olmuştur. Şeddeyi de öğrendiniz. Kısmi olarak Kur'an'a giriş yapabildiniz. İsterseniz açın bir Kur'an'ı rastgele sayfa. Harflerine bakın. Bilmediğiniz bir harf olmadığı kelimeyi okuyun. Bu kadar basit. Hatta Kur'an'dan birkaç örnek ben size göstereyim. Bakın şuraya dikkat ederseniz hep bildiğim harfler em, lem. Bakın okuyabildim. Mesela şuraya dikkat edin. Yu'minune, yu'minune. Mesela bakın şurada şurayı okuyabilirsin. Ve mine diye devam ediyor. Hemen altında bakın. Ve me hum. Burayı da okuyabilirsiniz. Bakın buraya bakın. Bimu'minine. Burayı da okuyabilirsiniz. Yani bunun gibi Kur'an'dan bazı kelimeleri şu anda okuyabilecek düzeye geldiniz. Bundan sonra her öğrendiğiniz harfle okuyacağınız kelime sayısı biraz daha artacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.